Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yanımda
Eda!
kardeşim Eda var yanımda. Ne yapıyoruz derseniz resme kısa sürede en güzel yapan kazanır challenge oyunumuz var. Ve bu oyunumuz resmi çizerken bir dakika içerisinde yapacağız. Ve cezası da var. Tabii ki de cezasız olur mu? Bir kaşık, yani bir kaşık dedim. Şu kaşık boyutunda acı biber yiyeceğiz. Acıyla hiç aram yok. Resimle de aram yok.
Bir şey diyebilir miyim?
Eyvah, yandım ben. Diyebilirsin tabii de.
Hatırladıysanız Sena da bir gülmeme challenge yapmıştı. Ablam maalesef yumurtayı yemişti. İnşallah ben vallahi
Hatırlamak istemiyorum. O zaman hatırlamak istemiyorum çünkü ağzım hala tadı geçmedi. O zaman videomuza geçelim. Şimdi resim gelsin. Evet, şimdi başlayalım hemen. Hemen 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 hemen. Süremiz de başladı. Bir dakika var demiştim zaten. Aa, aa.
saniyemiz.
Aa. Ben yapacağım. En güzel ben yapacağım.
Hadi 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 hadi.
Bu resim için silmemize de gerek var. Ver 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 ver. Silgi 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 nerede? <laughs> Silgimiz kayboldu. Silgi buradaymış. Evet. 58, 59.
Bitti.
İnanmıyorum. Ya. <laughs> Eda gösterebilirsin. Benimki bu şekilde oldu. Sen göster.
Benimki de bu şekilde. Şimdi ikinci kata geçelim.
İkinci part. İkinci parta geçelim lütfen.
Bir. Hadi.
Bunu daha kolay yapmak istiyorum. Evet, şimdi süremiz resim, ilk önce resim gelsin. Şimdi süre başlasın.
Bye.
Evet.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Gerçekten. Resimle hiç aram yok. Şöyle hemen göz yapacağım. <laughs> Ne kadar olursa.
Bitti.
Bitti, tamam. Ya yine onunki daha güzel. Evet. Ya iğrenç olmuş ya benimki. Üçüncü part.
Üçüncü part.
Şimdi <laughs> resmi görün. Başlasın. Eyvah, ben bunu yapamayacağım kesin.
Hemen yapmam lazım arkadaşlar. Ben bu pasta yapımında birazcık usta değilim de.
Hiç yapamayacağım. Kesin o. Gülmeyin ya. Resmi gülüyor. Arka taraf resmi görüp görüp gülüyor. Bunda ben başarılı olacağıma eminim.
Aa, çok...
Eda çünkü şu an acele etti.
Yani. Hadi.
Hemen şöyle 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 şöyle.
Yapamadım ki. Bir... O zaman.
Üst katı. Sallama dallama yaptım vallahi.
Bitti.
Ya resmen turta yaptım ya.
<laughs>
<laughs> Şuna bak.
Şu an benimki daha güzel oldu, evet.
Evet, Elan'ınki güzel oldu ama arkadaşlar yani bunu yapabilmek biraz zor oldu yani 60 saniyede.
Yani ya. Öf, dördüncü part resim gelsin.
Dördüncü round. Zil.
Başlasın. Bu zil birazcık daha kolay onlara göre.
Yaparım ben bu basit gibi.
İşte basit değilmiş böyle bakınca.
Bu arada biz bu resimleri hiç görmedik. Habersiz bir...
Habersiz habersiz yapıyoruz vallahi.
İğrenç oldu. İğrenç oldu. Farkındayım. Ben bu kurdaleyi nasıl yapayım ya? Şöyle yapraklar vardı. Şöyle bir kurdale yapsak. Aa, gözlerim.
Bitti.
<laughs> Tamam, ben acı yiyeyim bence yani. Ben acı yemek istiyorum şu an. Göstermek istemiyorum.
<laughs> Fare yaptı resmen ya. <laughs>
Hayır ya da 5.
5.
far.
round.
Evet, resim gelsin. Bu biraz kolay.
Bu basit.
Süremiz de başladı. Bulut vallahi sallama sallama.
Şimdi hemen. Benim
Bunlar için silgi gerekiyor ama ben silgi kullanmak istemiyorum şu an.
ben unicornları çok severim arkadaşlar. Ve doğum günü pastamda unicorn olmuştu. Şimdi hemen tatlış tatlış kaşlarını yapalım. Oo.
Bu arada arkadaşlar gösterdiğimiz resimleri 10 üzerinden açıksa yorumlar puan verin lütfen.
33 saniye.
33 saniye mi? 40 olmuş, inanmıyorum.
Bitti. Ah dur, yanlarına kalp yapalım.
Bitti.
Göz.
Ben göstermek istemiyorum. Ben göstermek istemiyorum.
Şöyle gösterdim arkadaşlar.
Ben bence yanayım direkt.
Bilmiyorum.
Evet, süremiz, pardon, resmimiz gelsin. Süremiz başlasın.
Başla. Ne yapabileceğimi düşünüyorum.
Evet. Yani Eda daha güzel. Eda Nur ablam daha güzel geliyor.
Ela ablam daha güzel gidiyor.
Bir saniye.
30 saniye.
Oh, 30 saniye.
Detaylar önemli.
Dikenlerini de yapın.
Detayları gerçekten önemli annemin dediği gibi arkadaşlar. Hemen. Anne, bazı çok tatlı ya.
Aa, bir dakika, ağzına bakmam lazım. Benimki çok komik.
Dikenleri.
Bitti.
Tamam, benimki de.
Hemen. Tatlış tatlış oldu.
Benimki daha güzel oldu.
Evet, seninki daha güzel oldu Ela ablam.
Ve arkadaşlar son verdik. Şimdi <laughs> ben biz ailemize soracağız. Puan verecekler ve kazananı aramızda belirleyeceğiz. O zaman belirleyip gelelim. Yes be! <laughs> Oh oh oh. Oh oh. <laughs>
Sen gittin 400 puan aldın. Ben de 300 puan aldım arkadaşlar. Maalesef biberi ben yiyeceğim.
Evet. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim.
Şimdi göstereyim.
Ben 400 puan ama hak ettiğimi düşünüyorum. 400 puan. Eda kendinkini de bir gösterir misin?
Gösterebilirim tabii ki de. 300 puan.
Evet arkadaşlar, 300 puan aldı. Ben 400 puan aldım. Zevkle, tabii ki de zevkle acı biberi vereceğim. Şöyle söyleyeyim, bu acı biberi yiyecek ve
Aslında arkadaşlar acıyı severim, yiyebilirim bence.
ağzını bitirmeden, bir kaşığını bitirmeden, ağzını bitirmeden bu video kapanmayacak ve ağzını bitirmeden de su içemeyecek arkadaşlar. Böyle şartlarımız var. Evet. Ben vereceğim arkadaşlar. Şöyle alayım kaşığımı.
Dur. Tamam.
Kendi kaşığımı alayım şöyle dolu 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 dolu.
Gerisini ben yerim.
Şunları da alacağım biraz.
Maalesef onları ben yerim.
<laughs> Yok, yok mu acı? Gözleri doldu. Gözleri doldu.
Arkadaşlar.
<laughs> Su içemeyeceksin. <laughs> Bitirdikten sonra biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Su içemeyecek.
Oo. <laughs> Yani ben yiyemezdim onu. Gözlerini gösterir misin? <laughs> Hayır, hayır, bitir ağzını iyice. Bakayım. Tamam. <laughs> Bu videoda gerçekten çok iyi eğlendim arkadaşlar. <laughs> Vallahi Eda'nın ilacı olmak istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar ben uçmaya gidiyorum.
<laughs> O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki
Arkadaşlar o kadar uğraştık. Like atmayı unutmayın.
challenge'larımızda, videolarımızda görüşmeyi unutmayın.